10 ilde büyük bir yıkıma neden olan Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremden sonra Elazığ'da özel bir eğitim kurumu ve gönüllü eğitimciler depremzedeleri yalnız bırakmadı. Ağın'da depremzedelerle bir araya gelerek etkinlik gerçekleştirdi. 6 Şubat 2023 tarihinde büyük bir yıkıma neden olan Kahramanmaraş merkezli yaşanan iki büyük depremde binlerce can kaybı yaşanmış, yüz binlerce kişi yaralanmıştı. Elazığ'da bir eğitim kurumu ve gönüllü eğitimciler depremin hemen ardından başladıkları yardım çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Ağın Kaymakamlığı ve Ağın Belediyesi aracılığıyla eğitim kurumu ilçedeki öğretmen, veli ve öğrencilerle bir araya geldi. Eğitim kurumu Bir Mektup Bir Oyuncak projesiyle Ağın'a zorunlu olarak yerleşen depremzede çocuklarla buluştu. Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu eğitim kurumuna gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti.
Kurs merkezi işletmecisi Serkan Yurt kardeşimiz ve kıymetli yönetimi, öğretmen arkadaşlar ve gönül dostlarıyla bize desteğe geldiler. Geçen gün yapmış olduğumuz etkinliğin bir benzerini nasip olursa öğretmen evinde yapacağız. Bu biraz daha duygulu bizim için çünkü buradaki hediyeleri Elazığ'daki yavrularımız buradaki depremzede çocuklarımızla paylaşmak için özellikle paketlediler. Doğru mu Serkan kardeşim?
Evet başkanım, doğru.
Paketlediler ve bir etkinlik düzenleyeceğiz. Ben ilçemize ve depremzede hemşerilerimize, misafirlerimize göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum.
Eğitimci Serkan Yurt, gençlerin kendi aralarında gerçekleştirdiği projeyle depremzedelerle moral amaçlı bir araya geldiklerini söyledi.
Gençlerin kendi arasında yapmış olduğu bir etkinlik. Depremzedelerin yanında moral amaçlı buradayız. Allah devletimize, milletimize böyle bir şeyi bir daha yaşatmasın. Temennimiz bu yönde. Gençlerimizin moralini yerine getirebilirsek, yüzlerini güldürebilirsek ne mutlu bizlere. Bu konuda da Ali Başkanıma teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizlere kucak açtığı için.
Program çeşitli etkinlikler, psikolojik testler ve müzikle devam ederken Elazığ'da eğitim gören kurum öğrencilerinin hazırladığı hediyeler program sonunda depremzede çocuklara verildi.